Biz önce bir bölüyoruz, keskin kutuplar yaratıyoruz. Çünkü kolay bu. Evet. Sonra bunlara hizmet ediyoruz, servis ediyoruz. Ha. Evet. İdeolojiler üzerinden bir haber patlat. Ondan sonra iki tane yorum çak altına. Hem, Haberle hem, yorumu hem, da birbirine karıştır. Hem, hem tepkileri artır. O hem hem gitsin. o gitsin. Kutuplaştır, kutuplaşmayı da arttır. E bu. bir televizyon programı hazırlıyorum. Ne yapıyorum mesela? Basıyorum kutuplaşma cümlelerini, basıyorum tahrik edici, bölücü, ayırıcı, provokatif cümleler, konuklar, içerik, vatan elden gidiyor. Ötekisi işte bunlar iktidarı değiştirecekler filan Kolay. Böyle tahrik ediyorsun, tahrik ediyorsun. Öteki taraf öcü, öteki taraf kötü. Böyle ötekileştiriyorsun, sonra kendi tarafına televizyon programı yapıyorsun, maaşını oradan kazanıyorsun.